Yani şu çocuğu polis koruyamadı. Kimden? yüz kişiden, yüz elli kişiden. Elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacak.
Merhaba dostlarım. Bugün maalesef Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'na saldırdılar ve ölümden döndü. Ölümle burun buruna geldi desek yeridir. Neyse ki İmamoğlu ve ekibine pek bir şey olmadı. Çünkü atılan kaldırım taşlarına şemsiye ile önlem aldılar. Korumaları yanındaydı ve İmamoğlu'na herhangi bir cisim isabet etmedi. Fakat o kocaman kaldırım taşlarından biri İmamoğlu'nun başına isabet etmiş olsaydı belki de beyin kanaması geçirebilirdi ve ölebilirdi. Veyahut ölmese bile kafatası yüzeyine alınan herhangi bir darbe beyin çevresinde kanamaya sebep olabiliyor. Kafa travması sonrası görülen belirtiler ilerleyerek ciddi sağlık problemlerine yol açabilir. Beyinde ödem, kanama vesaire oluşturabilir. Bu eylemi yapan provokatörler bunların bilincinde mi? Bence değil. Zaten öyle olsalardı bu eylemi gerçekleştirmezlerdi. Fakat bildiğim tek şey var ki insan hayatından daha önemli hiçbir şey yok. Ne yapılan mitingler, ne seçim, ne kazanımlar insanların can güvenliğinden, onların hayatlarından önemli olamaz. Öncelikle bu yapılanı şiddetle kınıyorum. Tabii İmamoğlu'na bir şey olmadı deyip de geçmek olmaz. Oraya İmamoğlu için gelen insanlara çok şey oldu. Yaşlı bir vatandaş burnuna darbe aldı. Burnu kanadı ve çevredeki sağlıkçılar veya ilk yardım bilen insanlar olacaktır ki hemen müdahale ettiler. Ve yine olan masumlara oldu aslında. Atılan taşların bir kısmı da mitinge ailesiyle gelen minicik çocuklara, onların annelerine, babalarına isabet etti. Değdi mi lan şimdi bir çocuğun gözyaşlarına? Değdi mi bir çocuğun yaralanmasına sebep olmaya? Hangi kazanım, seçim bir çocuğun kötü bir travma yaşamasına değer? Mutlu musunuz şimdi? İstediğiniz oldu mu zannediyorsunuz? O çocuğa tüm bu süreç anlatılmayacak mı ileride? O çocuk yaşadıklarını unutacak mı zannediyorsunuz? Ya da siz bu provokasyonu yaptıktan sonra bu olaya tanıklık eden diğer insanlar C H P'yi falan bırakıp bir anda aranıza mı katılacak zannediyorsunuz? Biz korktuk, artık bu saatten sonra oyumuz sizindir mi diyecek zannettiniz? Büyük yanılıyorsunuz. Asla böyle bir şey olmayacak. Baskılar hiçbir zaman sonuç getirmeyecek. Hiçbir zaman pozitif olarak etki etmeyecek ve size dönmeyecek. Daha bugün Erdoğan'ın teröristler lafı üzerine çektiğim podcast'te değindim arkadaşlar. Gidin izleyin izlemeyenler varsa. Ulan üstünden bir gün geçmedi. Bakın sadece bir gün bile geçmedi ya. Saatler geçti sadece ve hemen provokasyon meydana geldi. Genel başkanların, parti liderlerinin, bakanların çok ama çok dikkat etmesi gerektiğini her zaman söylüyoruz. Dostlarım, siz yüz kişi bir anda toplanıp hadi İmamoğlu mitingini basalım dediklerine falan mı düşünüyorsunuz bu güruhun? Benim çok sevdiğim, literatürde de çok sık kullanılan, bilinen bir laf vardır. İmam osurursa cemaat sıçar diye. Şimdi bir gün önce Bahçeli Yalova'dan altılı masaya müebbet ya da vücuduna mermi alır tarzında inanılmaz mafyavari bir konuşma yaptı. Kendini milliyetçi Zanneden yavru kurtçuklar da toplanıp gider otobüs taşlarlar böyle. Bu adam böyle konuşursa ülkücüler de toplanırlar, miting basarlar arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu işler böyle. Erdoğan kalkıp bunlar ezansız, bayraksız, terörist derse altılı masayı hedef göstermiş olur. Bakan Soylu canlı yayında bunlar APO'yu dışarı çıkacaklar derse altılı masayı hedef göstermiş olur. A K P iktidarı ile M H P ne yazık ki ortamı germekle meşgul. Bunun da en net sebebi seçimi kaybediyor olmaları. Onlar da biliyorlar. Onlar da gerçeği görüyorlar. Bugün hemen hemen tüm anketlerde Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın önünde. Bunca olaydan sonra benim Türkiye'ye tek bir mesajım var. Gelin dostlar, bu işi ilk turda bitirelim. İnce'de o anda nitelikli adaylar. Evet, ben de biliyorum. Hatta ikisini de beğeniyorum. Gerçekten iyiler. Fakat alacağı oy belli. Asla ikinci tura kalacak oy alamayacaklar. Görünen o ki şu an Sinan Oğan'ın oy oranı yüzde üç dörtlerde gezerken İnce'nin de pek aşağı kalır yanı yok. O da yüzde beş altı alabiliyor maksimum. Bir avuç insanın oyuyla ikinci tura kalamayacaklar yani. Dolayısıyla Demokrat dedeye oyları verelim ve bu işi daha fazla uzamadan, daha fazla olay yaşanmadan çok daha temiz bir Türkiye'ye bir an önce yeni bir sayfa açalım. Bu iş bitsin. Sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli görüş ve fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki podcast ve eleştiri videolarında görüşmek üzere. İmamoğlu'na ve mitinge gelen tüm vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diyorum tekrardan. Hoşçakalın.